Yapay zekayı kullanarak kendime bir mağaza kurdum ve bu mağazanın ürünlerini de yine yapay zeka ile yaptım. Hem canlı yayınlarda hem de zaten videolarda belirtmiş olduğum konuları aslında canlı olarak görebilme imkanınız olacak. Bunun videosu sonra gelecek. Bu videoda sizlerle birlikte Higgsfield AI'yi inceleyeceğiz yine ve Higgsfield AI'nin yeni çıkan Click-To-Ad özelliğine bakacağız. Higgsfield AI'nin bu özelliğiyle birlikte siz mağazalarınızdaki ürünleriniz için aslında reklamlar oluşturabiliyorsunuz. Bu Instagram'da, TikTok'ta görmüş olduğunuz dikey video reklamlar gibi videolar oluyor. Henüz yatay video reklam yok. Bunlarla birlikte aslında siz de kendi ürününüzü ister reklam vererek sonrasında isterseniz de direkt sosyal medya hesabınızda profesyonel şekilde paylaşarak kullanabiliyorsunuz. Sizlere Higgsfield'ı ve Higgsfield'ın bazı özelliklerini önceki videolarda zaten anlatmıştım. Bu videoda ise yeni çıkan reklam oluşturma özelliğini ele alacağız. Bunun için yapmanız gereken açıklamadaki bağlantıya tıklamak. Bu bir işbirliği videosu, bunu da hatırlatmam gerekiyor. Bir ürününüz var diyelim. Bu ürününüzün bağlantısını kopyaladınız ve bu ürününüzü aldıktan sonra bu bağlantıyı koyarak aslında tek bir tuşla şablonu da seçtikten sonra kendinize hızlıca bir reklam videosu oluşturabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle kendi girmiş olduğum mağazadan şöyle hızlıca bir spoiler da olsun sizler için bir ürün seçeceğim ve bu ürünle birlikte bakalım nasıl bir video üreteceğim. Higgsfield AI'ye bağlantıyı verdikten sonra Higgsfield AI bazı aşamalardan geçerek aslında sizin ürününüzü tanımaya çalışıyor. Web sitesine bağlanıyor. Web sitesine bağlandıktan sonra ürünlerin resimlerini alıyor. Ardından marka renklerinizi tespit ediyor. Logoyu konumlandırıyor. Ardından detayları işleyip bir şablon çıkarıyor. Sizin bundan sonra seçeceğiniz şablonla birlikte de aslında ürününüzün videosunu oluşturmaya başlıyor ki bu da yaklaşık olarak 2-10 dakika sürüyor. Ben bununla ilgili denemeler yaptığımda bazı ürünlerde hata aldım. Bunun sebebi aslında kendi yapmış olduğum web sitesindeki ürün boyutlarının çok fazla olmasından, ürün fotoğraf boyutlarının çok fazla olmasından kaynaklıydı. Siz de burada hata alıyorsanız ürünlerinizin fotoğraflarını optimize etmeyi deneyebilirsiniz. Ardından şablon seçimi önemli. Şablon seçiminde de aslında sizin ürününüzü en çok hangisi daha iyi tanıtır bunu belirlemeniz gerekiyor. Örneğin bir krem videosuysa bu kremin kutu açılışı olabilir, denendiği bir video olabilir. Ya da bu bir kıyafet videosuysa aynı pozu olabilir belki. O tarz şablonlar deneyebilirsiniz. Higgsfield AI yapay zeka konusunda büyüyen bir aslında girişim olduğu için de önemli yenilikleri ve indirimleri barındırıyor. Nasıl Nano Banana, Stitch gibi böyle aslında platformlarda da şu an krediler çok bolca harcanıyor olsa da zaman içerisinde bunlar yine de kısıtlanacak. Siz de tam şu anki fırsattan yararlanmak için aslında bunu yapabilirsiniz. Bu mağaza videosunun açık bağlantısını sizlerle paylaşacağım. Ancak bunun için tabii ki de videonun paylaşıldığı günü beklemeniz gerekiyor. Buradaki ürünler hakkında da yorumlarınızı belirtirseniz çok mutlu olurum. Buradaki ürünleri belki zaman içerisinde sizlerin gerçekten kullanabileceği ürünler haline getirebiliriz. Tüm renkleri doğru şekilde konumlandırmış. Arka planda bir ses var. Bu arka planda Nano Banana ya da harici modelleri kullanıyor ve bu modellerle birlikte size güzel bir içerik sunuyor.
Bunu düzenleyebilirsiniz. Bunu indirebiliyorsunuz. Tekrardan oluşturmasını isteyebiliyorsunuz. Higgsfield AI'deki kendi profilinizde bu videoyu paylaşabiliyorsunuz. Şimdi ürüne girdik. Ürün bir parfüm. Bu ürünü aslında bağlantı olarak vermeyeceğiz. Direkt açıklamasını ve başlığını kopyalayacağız. Şu şekilde kopyalıyorum. Bağlantısını da kopyaladıktan sonra birkaç fotoğrafına ihtiyacım var. Bunu direkt olarak web sitesinden indirebiliriz. Ya da sizin ihtiyacınız olan görseller sizde bulunuyorsa eğer bunları da direkt olarak kullanabilirsiniz. En önemli, en kritik noktalardan birisi fotoğrafların boyutunun düşük olması. Bir diğer konu da aslında fotoğrafların okunabilir, net olması. Bunları sağladığınız senaryoda zaten hatasız şekilde videoyu üretebileceksiniz. Geldiniz, burada fotoğrafları üret dediniz. Şöyle indirilen fotoğraflar arasında bunları yükle dediniz. Bu fotoğraflar arka planda yüklendi. Yüklendikten sonra logo ve marka renklerinizi tanımlayabilirsiniz. Logonuzu yükleyebilirsiniz. Logoyu da yükledikten sonra bir marka rengi tespit etti. Bu marka renginin yanı sıra ben tekrardan bir okunmayan rengi burada belirtmek istiyorum. Şöyle ve ardından ilerle dedikten sonra bir parfüm için en iyi şemalardan birisini seçeceğiz. Luxury, yani lüks yaşamı temsil eden bir şema. Zaten parfüm videosu da olduğu için direkt olarak benim ürünümü tanıtabileceğim bir yapı. Buna tıkladıktan sonra video oluştur diyorum ve arka planda bunu bir videoya çevirecek. Şimdi geliyorum, tekrardan bir bağlantı verelim ve burada daha önce denememiş olduğum bir video, bir görsel seçeceğim. Şimdi geliyorum, hangisi olabilir diyorum, bakıyorum. Bir krem videosu. Şimdi kremi alıyorum. Kremin bağlantısını kopyaladım. Buraya tekrardan bağlantıyı verdim ve ilerle dedim. Şimdi arka planda web sitesine bağlandı. Kendi hazırlamış olduğum o mağazaya bağlandı. Şu an canlı olarak yayınladığım için de bağlantı konusunda bir sorun olmuyor. Sonrasında bu web sitesinde ürünün detaylarını ediniyor ve ardından ürünün fotoğraflarını çıkartıyor. Bunu kendi sistemine indiriyor. Sonrasında markanın renklerini direkt görsellerden tahminimce buluyor. Ve ardından da logo konumlandırması ve bazı ayarları da yaptıktan sonra aslında en son sizden bir şablon seçmenizi istiyor. Şablonu da seçtikten sonra yapmanız gereken tek şey, az önce de bahsetmiştim, ilerle demek ve beklemek yani. Tamam, son olarak eklemeleri yapalım. Şimdi detayları aldı bu arada. Hızlıca geliyorum ve şablonumu seçiyorum. Burada herhangi bir problem yok. Tüm ürün görsellerini almış, renkleri tespit etmiş. İlerle diyorum. İlerle dedikten sonra bu bir aslında kutu açılışı videosu için gayet uygun. Kutu açılışı videosunu seçiyorum ve bekliyorum.
Oh wow, this Lensa moisturizing cream feels so rich and lightweight, my skin drinks it up. Daily glow, soft texture, perfect for every routine.
Wow, this TechPath Puzzles blueprint art is stunning. Premium pieces, crisp print, hours of clever, calming assembly. Can't wait to finish it.
This Lenser canvas tote is sturdy, roomy, and perfect for daily errands. I use it every day.
Experience the Lensa Dream Bloom Puzzle. Premium printed pieces and vibrant AI-created artwork, beautifully boxed. A tactile, collectible jigsaw that inspires creativity, calm moments, and gifts.
Sip CL. Rich, ready to. Drink coffee in a stylish cup. Grab energy anytime, anywhere.
Discover Lensa, an elegant, long-lasting fragrance that evokes warm radiance and refined confidence. An unforgettable scent for modern, graceful moments.
Discover Toys Teddy Lens, a teddy-inspired warm brown decorative contact lens that adds cozy, playful depth to your eyes. Comfortable, cosmetic, and perfect for everyday charm.
Harika hafif, çantama atıp her yere rahatlıkla taşıyorum.
M2 çipi sayesinde performans inanılmaz, uygulamalar anında açılıyor.
Pili çok uzun gidiyor.
Tüm gün ofiste adaptör aramadan kullanıyorum. Retina ekran gerçekten güzel. Video izlerken
Discover our matching slim phone cases for couples. Lightweight protection with complementary prints that celebrate connection. Elegant, durable, modern soft touch finish. Crafted as the perfect every
Hold up, what's that cup doing looking this good? Bam! It's Coffee Drink CL, the cutest, wildest coffee cup stickers ever brewed. Slap them on your latte, beam them in AR, toss them on your UI. They're sassy, classy, and totally meme ready. Your merch leveled up. Your feed.
Love this ConnectLens tote.
Sturdy and roomy. The print looks sharp, perfect for daily errands.
Canvas feels durable, straps are comfortable all day.
Warm, vivid art, and the pieces click together perfectly. I'm obsessed with this puzzle.
Great gift idea, beautiful box, and the cardstock feels premium. I'm impressed.
It's super relaxing to put together, and my partner and I love the time we share working on it.
Discover Toys Teddy Lens, a plush, decorative lens cover that adds cute, cozy charm to cameras and phones.
Taste Lensa Sweet Bloom Pastel Pink Soft Snack Bites. Ooh, fluffy, dreamy, instantly addictive. Snack your way to pastel joy.
I love this deep blue ConnectLens hoodie. It's soft mid-weight, relaxed fit, and such an easy everyday layer. The little logo is subtle, the hood's comfortable, and the front pocket's perfect for keeping my hands warm. Honestly, I've been living in it.
Kolajen destekli L'Oreal Paris günlük yüz kremi, kırışıklık ve pürüzleri azaltmaya yardımcı olur. Cildi dolgunlaştırır ve nemlendirir. Hafif, hızlı emilen formülüyle daha canlı, pürüzsüz bir görünüm
Vaso gece maskesi cildimi yoğun nemlendiriyor. Hafif dokusu harika. Uyandığımda farkı hissediyorum. Denemelisiniz.
Experience Lens V1, a refined glass perfume that balances warm amber and floral notes, presented in an elegant bottle to elevate everyday moments.
Try Fast Food Drink Lensa V1. Make your photos pop with bold, delicious fast food vibes and neon punch.
I love this ConnectLens hoodie. Charcoal, super comfy, and that clean white CL logo is perfect for everyday wear.
Love my Blue Logic neon tee. Comfy, bold, perfect everyday streetwear.
You know that hoodie you never want to take off? I found it. I love this ConnectLens pure white hoodie. Simple, soft, and stylish. It's got that clean little logo. The fabric feels like a cloud, and it just works with everything, especially my glasses. It really
Discover Lens V2, cosmetic contact lenses in perfume-inspired cases that instantly enhance your eyes with natural shimmer and color. Comfortable all-day wear, easy to apply, perfect for every morning look.
Bu videoda sizlerle birlikte kendi ürünlerinizi tek tıkla nasıl reklam videolarına dönüştürebileceğinizi ele aldım. Şimdi bu mağazanın oluşturulma sürecini ve mağaza ürünlerinin oluşturulma sürecini de sizlerle paylaşacağım. Bunun için de takipte kalmayı unutmayın. Ayrıca Lensers isimli topluluğumuza katılmak için açıklamadaki bağlantıdan formu doldurabilirsiniz. Yeni gelecek videolarda görüşene dek hoşça kalın.